Evet sevgili Türkoğlu aboneleri, tekrar merhaba. Micro Master serisi devam ediyor. Söylediğim üzere dün beş adet Micro Master videosu atmıştım. Micro Master dediğimiz şey neydi? Bunun e, yaklaşık geriye dönük üç aylık bir oran kompozisyonu. Yani bu oranların her bir tek oranın bugüne kadar on dördüncü senem bu benim biliyorsunuz e, ekranda ve bugüne kadar tek bir oran için tek bir video çekmemiştim. yirmi yedi elli nokta haricinde iki bin on yedi senesinde sadece bir oran için bir videoydu ama artık her oranın anatomisini, her oranın yapısını arayüz tarafından, yapay zeka tarafından, e, nasıl, e, şekillendirdiğini, koşullandırdığını ve nasıl mutasyona uğradığını, yanına ne gelirse o oranın, o ikiden bir oranının ne olduğunu detaylı anlatan, her bir ikiden bir oranını anlatan özel bir seri bu Micro Master serisi. Şimdi algoritmanın, yani benim kendi, e, A'dan Z'ye dışarıdan destek almadan on üç on dört yıldır kendi kurduğum bir oyuna nasıl bakarız, nasıl oyun alırız sistemini geliştirdiğim, piyasada bana göre Avrupa'da dahil abonelerimden duyuyorum, elle tutulur tek sistem olan Türkoğlu algoritmasının yetmiş milyon izlenmeli kapatılan sayfamdaki beş bin videomun, gollerin dakikalarını, saniyelerini verdiğim o sayfamı, arkasından otuz bin, e, yine kişilik geçen ay kapatılan sayfamı, maymun gözünü açtı modelini istemiyorlar çünkü. E, ve şimdi hemen iki haftada yine dört bin kişiye, artık marka olduğu için isim bu konuda. Herkesin zaten klavyede, e, search motoruna yazdığı tek isim bu, bu konuda, üretkenlik konusunda. Tevazu göstermeyeceğim çünkü gerçekten ben, e, çok fazla takık durumdayım bu meseleye. Ee, bugün cuma ve bugün, e, şöyle özetleyeyim durumu. Daha şimdiden öğlen öğlen dört tane oyundan aldık tertemiz bir şekilde. Ee, bunu da zaten insanlarla paylaştım mümkün olduğu kadar fayda sağlasınlar diye. Makro, yani bu mikro videolara bu tarz, e, durumları karıştırmak istemiyorum. Fakat tabii şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Daha henüz, e, aldığımız burası. Bunları aldık. Bir de insanlara faydası olsun diye ben yine bir detay gönderdim. Ee, bir, evet şimdi bakın o da geldi. Şu an bir tane daha vardı, o da geldi. Şöyle göstereyim. Bu sistem tamamıyla bakın şu, şu, e, ciddi bakış açısının meyvesi bunlar. Sizin kendi balığınızı kendiniz tutmanız için ister olta kabul edin, ister yem kabul edin. Ben onu size veriyorum. Kimseye gebe kalmayın. Çünkü ne varsa insanın kendisinde var. Elle tutulur, gözle görülür. Tek sistem.
Budur. Bundan emin olabilirsiniz. Uzatmayayım. Micro Master'a hiçbir şey karıştırmadan sadece onar on beşer dakikalık oranların kendi yapısını ve yanına otomatik olarak dört iki, üç iki ve diğer skorlarını da koyaraktan bu arada da bir taşla üç kuş sistemiyle bunların da aynı zamanda neye hizmet ettiğini, bunların yapılarının da nasıl olduğunu bunun sayesinde çıkartıyoruz. Şimdi çok güzel, çok keyifliyim çünkü günlerdir adamların, e, ot tıkadım canına, ot tıkadım. Ve bunlara öyle daha güzel sürprizlerim var ki. Şimdi yirmi iki nokta otuzun özel bir durumu var. yirmi iki nokta otuz çok özel bir oran. Diğerleriyle bunu ayırt eden yaklaşık Mart, Nisan, Mayıs üç bölmeli ve bunlar bin beş yüz müsabakanın içinde en çoklar sıkıştırılmış olarak size bir R dosyası gibi. Yani hepsini sıkıştırdım. Mesela şuraya kadar aslında beş yüz tane. Şuraya kadar beş yüz, şuraya kadar beş yüz. Bu döngüyü alt ve üst haftasına geçiş olarak düşünün siz. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diyelim. Şuradan bölelim. Bakın Mart, Nisan, Mayıs olarak görün ki döngü nasıl üstten alta geçiyor, nasıl üstten alta geçiyor onu da o arada çıkarmış olalım. yirmi iki nokta otuz çok net fikrimi söylüyorum. Bana göre sistemin kullandığı en tuzak, en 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 tepedeki tuzaklardan birisi. Çünkü o kadar nalet belirsiz bir oran ki kendi içinde benim takip ettiğim yaklaşık olarak iki bin yirmi birde bu oran açıldı ilk ve bu neyin türevi diyeceksiniz arkadaşlar. Bu geçen sene yirmi iki kırk, bakın sabit yirmi üç kırk diye bir oran serisi vardı. Orada çok kullanıldı. Sonra bu şekilde kaldı. Kaldığından eminim. Oradan kaldığından da eminim. yirmi iki nokta otuza şimdi göz atalım. yirmi iki nokta otuz bize en çok neyi veriyor? yirmi iki nokta otuz bize üç aylık periyotta nereye doğru gidiyor? yirmi iki nokta otuz var mı? yirmi iki nokta otuzun yanına dört iki gelirse ne oluyor? üç iki gelirse ne oluyor? Diğer gelirse ne oluyor? yirmi iki nokta otuzun yanına hangi dört iki gelirse ne oluyor? Ve aynı zamanda da bu dört iki en çok varları getiren, altı getiren, üstü getiren, gol sayısını çıkaran üç iki, dört iki ve diğerleri de ortaya çıkarıyor. yirmi iki otuz yukarıya bakın. ikiden iki. yedi bir, yirmi iki otuz, birden bir, üç bir, yirmi iki otuz, birden iki, üç iki, yirmi iki otuz, üç bir. yirmi iki otuz kendi haline geliyor bakın. Asıl yirmi iki otuzun görevi bir ve alt sistemidir. Favori ve alttır. iki sıfırı çok sever. iki golü çok sever. sıfırdan bir, dört sıfır, yirmi iki otuz, birden bir, üç bir, yirmi iki otuz, sıfırdan sıfır. Tabii ki her zamanki gibi kafanızı karıştırmak için bir haftalık periyotta bir tane yirmi iki otuzun bir gün alt olmasını sağlıyorlar. Bu bir sistemdir. sıfırdan sıfır, bir bir, sıfırdan bir, iki sıfır, ikiden bir, üç bir, birden bir, iki bir, birden bir, bir sıfır, birden bir, dört bir.
Şimdi bu arada en çok ilk yarı bir buçuk olanlarla e, da bahsedeceğim. Mesela dün yayınladığım MicroMaster Türkoğlu sistemindeki videolardan bir tanesi. En çok ilk yarı gol olanlardan biri de orada yirmi dört nokta kırk beş, yirmi bir seksen beş, yirmi dört seksen beş. İlk yarı en çok iki gol olanlardan birisidir bu da. Bir de özellikle ilk yarı tek gol olup maç boyu alt olan özel bir oran sistemi kartelası var. Onu da tabii ki anlatacağım. Ee, şimdi burada çok bulandırmayayım. Ne demişiz? Bakın şimdi hep beraber izleyelim. üç bire iyi bakın. Bakın böyle filtreyi analizi çıkartacağız. üç bire iyi bakın. Bunlar beş yüzer tane üç bir tabii, öyle düşünün. Yanına bakın otuz altı. üç bire bakın otuz yedi. Yanına bakın üç iki skoruna ne açmışlar aynı oranın on altı. Yanına bakın on yedi. Otomatik olarak değerler bir tık yukarıda olduğu için bu da balans ayarı bunun. Bakın diğer skora bakın. Aynı maçın üç bir olmuş maçlar için bu bakın. Diğerine bakın on beş elli. Şuraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bakın diğere bakın. on iki bandında ilerliyor. Buradan biz şunu çıkartıyoruz. Ee, burada bize şu sinyali veriyor. Diyor ki dört iki skorların otuz altı olan oyunlar otuz altı ve otuz yedi bandı otomatik olarak iki buçuk üst sistemine gider diyor. dört ikide bakın otuz altılar ve otuz yediler sade ve sadece. Ama bu hangisinde yirmi iki nokta otuz ikiden biri olursa bu şekilde hareket eder. Ben teşekkür ederim. yirmi iki nokta otuz yirmi iki nokta otuz olursa bu şekilde hareket eder. yirmi iki nokta otuz ikiden biri beş dakika kala başlamasına olursa bu şekilde hareket eder. Aynı şekilde üç iki skorda on altılar ve on yedilerde üç buçuk üstte ve VAR'a hizmet eder diyor. Ama ne zaman? yirmi iki otuz oranının yanına açılırsa her on altı ve on yedi üç ikilerde maçın başlamasına beş dakika kala aynı şeyi yapmaz. Senkronizasyon olayı var. Rakamların birbiriyle eşleşme olayı, yapay zekanın arayüzün özellikle sınıflandırdığı bir sistem var. Her rakamın kendine has bir tane tek kodu var bana göre. Nasıl? Bu da bir logaritmanın içerisinde şöyle yirmi iki otuz serisinin bana göre kodu arkadaşlar bakın. Şimdi şuraya büyük resme baktığınız zaman tarayalım burayı. Buraya ben size en çok dört mü, altı mı, yedi mi, sekiz mi? Kaç tane sayarım? Bakın muazzam bir olay bu. Yalnız e, biraz daha detaya girmem lazım. Bazılarının kafası karışabilir. Çünkü benim gerçekten e, çok özür dilerim, Avrupa'da üst seviyede akademisyen olan sayısalcılar da var, üyelerim ama e, hayat şartları gereği matematiğin M'sine bile girmemiş. Hepsini de çok seviyorum. Güzel insanlar, emekçiler de var orada. Ee, her ne kadar sayısalcılar olduğu kadar bu bir sınıflandırma değil. Şartlar böyle gerektirdiği zaman böyle yaşıyoruz ki ben de öyleyim. Çok fazla affedersiniz. Ee, yani akademik boyutunda değilim işin.
Şimdi, e, şöyle ki mesela ne dedik? Şimdi buradan çıkardığımız şey ne? yirmi iki otuz oranı ikiden birde, maçın başlamasına beş dakika kala ikiden birde eve açıldığı zaman biz bunun dört ikisini otuz altı otuz yedi gördüğümüzde, üç ikisini on altı yirmi beş ve on yedi on altı on yedi bandında gördüğümüzde, diğerini de on dört ve on beş elli bandında aralığında gördüğümüzde otomatik olarak bize düşen bir buçuk üst rollingçiler için biçilmiş kaftandır. iki buçuk üstü temiz alınabilir. Varına girmeyin çünkü bir maç üç iki skora gitmiyorsa varı garanti değildir. üç bir sistem hiç her zaman için bana göre garantisizdir. üç iki biten ağırlıkta üç iki skorla biten skorlarda var almayı öneriyorum. Çünkü bir ev sahibi bir golü bir sıfır atıp diğer dep dört attıysa bu bir istisna, yön değiştirme olabilir, saptırma olabilir. E, çünkü milyonlarca insan sıradaki gole de oynayan milyonlarca ve canlıdan oynayan insanlar da var. Bunları da onlar hesap ediyor. Siz de hesap edin. Ama dört iki işin doğasında en az on tane, bin tane, beş yüz tane bir oyunda yaklaşık üç ay boyunca geldiyse mutlaka o oran yapısı evin bir buçuk üstünü, ben de bunun içinden evin sadece varını garantilemiş oluyorum. Bu kadar net anlatayım. Var değil ama bir buçuk ve iki buçuğu alabileceğiniz anlamında. Diğerine geçiyorum. Çok uzatmayacağım. Video on on beş dakikayı geçmemeli. Bakın yedi bir istisnadır. Bunu kayla almayın sakın. Her oranın bir patlama noktası vardır ki o da kesinlikle bana göre içine dokunamadıkları müsabakalarda oluyor. Spontane gelişiyor. Şimdi bakın yirmi iki otuz yine aynı oran. Birden bir üç sıfır. yirmi iki otuz yine aynı oran. Birden bir üç sıfır. yirmi iki otuz yine aynı oran. Birden bir. Evet neyse burayı saymayalım. bir, iki, iki. Şimdi bu tabii ki beş yüze beş yüz olarak düşünün. Ve şimdi yirmi iki otuz aynı oranın dört ikisine bakalım. Arkadaşlar kırk bir elli. yirmi iki otuz aynı oran otuz yedi elli. üç ikisi on sekiz kırk. Gelin abi. on sekiz seksen. Diğeri on dokuz. Diğeri on sekiz on. Bu diyor ki ben diyor eğer üç sıfır ve yok olacaksam, bu da yokun işareti, yokun oranı bakın. Burada da karşılıklı gol yok. iki buçuk üst. Yine aynı şekilde bir buçuk rolling biçilmiş kaftan diyoruz. Burada diyor ki ben yok olurum diyor. Ben diyor tarafsız olurum diyor. Ben favori takımın en az bir ve bir buçuk üst, bir ve iki buçuk üstünü yaparım diyor. İlk yarı bir gol atar, maç boyu üç gol atar, çekilirim oranı bu. Burada dört ikisi aynı yirmi iki otuzun dört ikisinin otuz yedi nokta elli. Bakın altına düşmemesi, kırk bir arasında sınır olması. Şunun arasında gidip gelmesi lazım. Ama hepsi değil. Bana göre bu rakamları birebir görmeye çalışın beş dakika kala. Burada da üç iki skoruma da bakın benim diyor. Aynı maçın bir de diyor üç iki skoruna bakın üç sıfır yakalamak istiyorsanız. Ben bence buraya değil de buraya bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bakın rakamlar hiçbir zaman boş yere senkronize şekilde açılmazlar. on sekiz seksen, on dokuz seksen.
on sekiz kırk on bakın. Burada diyor ki size üç iki skorda on sekiz kırk on sekiz seksen aralığını görün. Gitsin gelsin diyor. Burada da varda da on sekiz on on sekiz seksen beşte ben diyor üç sıfır olurum. Otomatik olarak yirmi iki nokta otuzun da size burada üç sıfırını yani bir buçuk net rollingçiler için rollingini yokunu veriyor. Bunu da geçiyorum. Sıfır hangi koşullarda olmuş diye bakmayacağım. Çünkü varlı ve yoklu sıfır sistemi var burada. Bu detay biraz kafa karıştıracağı için girmeyeceğim. Ee, şöyle iki bir, e, olayına bakın. Şöyle yapalım hatta. Bu işin bir de, e, hangi durumda, e, favorinin iki golü attığına bakalım. Şöyle özetleyeyim. Bakın, e, hatta ondan önce birden iki üç ikiye bakın şimdi. ikiden bir üç bire bakın. Bakın kırk nokta elli. Bakalım neyi yakalayacağız? otuz yedi. Bakın on yedi. Bakın on dokuz. Bakın yirmi nokta elli beş. Bakın on beş nokta elli. Şimdi burada çok zor bakın bu kısmı işin mesela. Ama burada nereden yakalamamız gerektiğini soracak olursanız ben şöyle söyleyeyim. ikiden bir, birden ikisi çok seyrek bir sistem olduğu için ve ben bin beş yüz müsabaka içerisinden bunu gördüğüm için toplasanız iki yüz tane çıkmıyor. O yüzden bu oranda bana göre bunu var oranı olarak kullanın. Yani bu tertemiz yirmi iki nokta otuz ikiden birin bize getirdiği var sistemi ve iki buçuk üst net var sistemi. Var ve iki buçuk üst. Yani favori iki ve var, favori bir ve var sistemi de çok yüksek bir orandır biliyorsunuz. Onun haricinde benim en çok diye baktığım bölümde özellikle bakın şimdi iki gol atılmış otuz sekiz, iki gol atılmış kırk bir, hiç gol atılmamış kırk bir. En çok gol çıkmış yirmi iki otuzun oranında kırk dört elli, otuz altı, kırk elli, kırk üç elli. Yani diyor ki dört iki skoru yirmi iki nokta otuzda ne kadar yüksek olursa, otuzun ne kadar üstünde, kırka ne kadar yaklaşık olursa müsabakada iki buçuk üst sistemi, iki buçuk üst sayısı o kadar net çıkıyor. Aynı şekilde üç iki sistemi de üç ikide de rakam tavan on altı, tavan on altı olarak görün. En aşağı indikçe, on altıya yaklaştıkça yirmi iki nokta otuzlar alta gidiyor. Yine aynı şekilde yirmi iki nokta otuzlar üç ikileri ne kadar on altının üzerinde bakın yirmi ikilere yaklaşırsa o kadar çok temiz bir şekilde bir buçuk rollingini getiriyor. Onun dışında yirmi iki nokta otuzun bize verip verebileceği sadece bana göre bakın ben bu oyun içinde varı alabilirim. iki buçuk golü alabilirim. Onun dışında yirmi iki otuz benim için yalandan ibarettir. ikiden sıfır, birden sıfır gibi şeylere asla girmem. Haberiniz olsun. Siz de bu şekilde yapın. Şimdi gelecek olan video çok daha bombastik olacak. Hoşça kalın.